Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, karşımızda gördüğümüz dağ Ebul Kubeys Dağı. Mekke'nin en önemli dağlarından birisidir. Bu dağda yaşanan çok büyük olaylar var. Şimdi bunlar hakkında size bilgi vereceğim. Birincisi, Hazreti Adem Aleyhisselam ilk ateş parçasını bu dağdan almış. Hacer-ül Esved taşının buradan alındığı bilgisi yer alıyor. Sonrasında İyat veya Meshiç kabilesinden biri burada bir bina yapma teşebbüsünde bulunduğu için ismini oradan almakta. Yine tarihte birçok hadiseler zuhur etmiş bu dağda. Bunlardan en önemlilerinden şunlar var. Kamer suresinde zikredilen Şakul Kamer, yani Peygamber Efendimizin ayı ortadan ikiye yarma olayı, o büyük mucize bu dağdayken yaşanmış. Yani Efendimiz bu dağın zirvesindeymiş. İşte gördüğünüz karşıdaki dağ. O mucizeyi bu dağda göstermiş Efendimiz. Yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a hac emri bu dağdayken verilmiş. Allah-u Teala emretmiş, git insanlara haccı anlat, hac etsinler, Kabe'yi tavaf etsinler diye buyurmuş. İşte İbrahim Peygamber de bu dağdayken kendisine bu emir gelmiş. Hazreti Adem Aleyhisselam vefat edince buraya defnedilmiştir. Bu rivayet de var arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada namaz kılmış. Namaz kıldığı arsaya mescit bina edilmişti. Muhtemelen o dağın zirvesinde yer almaktadır. Henüz çıkmadık, bilmiyoruz ama öyledir kesin. Ebu Kubeys Dağı'nın üzerinde 1980'li yıllara kadar varlığını sürdüren Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın haccı buradan ilan etmesinin ve Hazreti Peygamber'in namaz kılmasının hatırası için yaptırılan İbrahim Mescidi vardı. Bu mescidi Mekkeliler Bilal-i Habeşi Mescidi adıyla da anarlardı. Daha sonra Ebu Kubeys'in tamamı istimlak edilerek üstüne saraylar, altına da Harem-i Şerifi Aziziye ve Mina'ya bağlayan tüneller inşa edildi. Evet, zaten az önce tünelleri de görmüştük orada. Bu dağın altından şu an tüneller geçiyor ve Safa ve Merve de bu dağın eteklerinde arkadaşlar.
Evet, şu tam karşımızda gördüğümüz dağ Ebu Kubeys Dağı. Mekke'de çok önemli bir dağ. İnşallah bu sefer ziyaret etmek nasip olmadı ama bir daha gelişimizde belki de ziyaret ederiz, tabi ziyarete açıksa. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bir sonraki yayınımızda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.